Az önce bu sukulentimin yapraklarının elime geldiğini fark ettim. Yani görünürde gayet sağlıklı, kızarmaya başlamıştı yeni yeni. Ama bu yaprakların gelmesi de normal gelmedi. İlk başta hani kargalar vesaire yaprakları zedelediği için düşüyorlar zannettim. Yine de bir köküne bakayım derken ne göreyim? Şöyle bir şey olmuş. Üstelik toprak üstünden de görülen bir şekilde. Gövdesine ayırabildiğim kadar topraktan temizledim ama yani kökünü pardon. Kökünde öyle bir şey görünmüyor. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. İyice baktım. Gayet sağlıklı. 2 gün önce sulamıştım. Havalar güneşliyken ve toprağı aslında gayet geçirgen bir toprak. Yani ıslak olmasına rağmen gördüğünüz gibi. Şimdi bunu keseceğim. Şu kısımdan. Ve şu üst kısımdan da bir iki yaprak ayırıp çürük değilse orası, burayı da buradan kesip bu üst kısmını da köklendirmeyi deneyeceğim. Şimdi ilk önce şu başıyla bu başı birbirinden ayıralım. Şimdi bu gövdeyi diğer gövdeden ayırdım. İkisini birbirinden. Şu an gayet bu tarafın sağlıklı olduğunu görüyorum. Kök kısmında da herhangi bir yumuşama vesaire yok. Bunu kenara alıyorum. Bunu bir süre bekleteceğim. Kestiğim kısmın kurumasını bekleyeceğim. Çünkü o kısım toprağa temas edecek. Daha sonra toprağa dikeceğim. Bir iki gün sulamadan bekleteceğim. Daha sonra yağmurlu olmayan bir günde sulamasını yapacağım. Az miktarda. Tabii bu köklü olduğu için hani sulama yapıyorum. Köklü olmasaydı kuru bir toprağa diktikten sonra yaklaşık 10-15 gün sonra sulamasını yapıyorum. Tabii bu yaz günlerinde ve kış günlerinde fark ediyor, sıcak soğuk günlerde. Gelecek olursak bunu da yani görünürde burasında da bir şey yok aslında. Bakın yani kök kısmında da şuraya toprak değdi. Burada bir çürüme görünmüyor. Ama bu dıştan çürümeye başlamış. Şimdi şu alt yapraklarını ayıracağım ilk önce. Şöyle. Yani aslında sağlıklı da yapraklar şey olarak. Bunları tabii şu taraf değil. O taraf direkt bırakıyor. Bunları böyle ayırıp şuradan kesip temizse köklendirmeyi deneyeceğim. Ama biraz mümkün durmuyor sanki. Çünkü gövde pek kalmamış. Şimdi buna bir bakayım. Tekrar yayını açacağım. Şimdi bu çürüyen kısmı kestim. Şöyle. Burası üst kısım. Şimdi Birkaç da yaprak ayırdım altlardan. Burada çürük yok gövdede ama gövde diye bir şey kalmamış adeta. Yine de ben bunu birkaç gün böyle direkt güneş almayan, zaten mevsim itibariyle çok yakıcı güneşler yok şu an. Direkt güneş almayan, balkonda açık bir yerde bırakacağım. Bu yarasının kurumasını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra kuru bir toprağa dikeceğim. Kökleri olmadığı için. Daha sonra orada da yaklaşık bir 10 gün bekleteceğim. Bakacağım köklenecek mi, köklenmeyecek mi? Tekrar bir çürük meydana gelecek mi? Bunları takip edeceğim. Ona göre köklendikten sonra sulamasına başlayacağım. Böyle de güzel bir ihtişamlı sukulenti şu an bu hale getirmiş bulunuyorum. Nasıl oldu bilmiyorum. Sulamasına dikkat ediyordum. Toprağım uygun topraktı. Saksıdaki diğer sukulentlerde herhangi bir sıkıntı yok. Mesela şunu göstereyim. Bu da çiçekte. Ne kadar dikkat edersek edelim yine arada bu şekilde kayıplar verebiliyoruz. Belki daha erken fark edebilirdim. Sürekli bakmama rağmen yapraklarına çok dokunmak istemediğim için sukulentlerin bunu fark edememişim. Halbuki çok daha ciddi bir hasarı, çürüğü var. Yani bakıldığı zaman dıştan daha görünen bir çürük. Neyse ki bir baş daha var elimde. İnşallah bunu yaşatabilirim. Bu kışı çıkarabiliriz. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim.